Ne yapıyorsun Hiva? Niye bu kadar gürültü yapıyorsun?
Dondurma istiyorum.
Buranın hali ne böyle? Neden kaşıkları bu kadar dağıtmışsınız? Bisikletim burada. Buraları toparlarsan eğer sana dondurma veririm.
Tamam.
Önce burayı toplayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bakayım toparlandı mı? Evet, çok güzel yapmışsın. O zaman bu dondurmaları hak ettiniz.
Şeker.
Al bakalım.
Şeker de.
Al sen de bunu. Şimdi güzel güzel yiyin. Dondurmayı hak ettiniz.